Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Madagaskar'ın Nosy Be Adası'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Nihayet balıkçılığın nirvanası Madagaskar adasına geldim. Hayallerimin adasına. Şu arkada gördüğünüz adada kalıyorum. Havanın kararmasına 1-2 saat var. Aslında tekneyle yarın balığa çıkacağız ama ben dayanamadım. Hemen bir lrf takımı hazırlayıp sahile koşuyorum. Deniz şurada. Bakalım kıyıdan bir şeyler alabilecek miyim? Çok heyecanlıyım. Rast gelsin. Buraya varmamız 2 gün sürdü. Etiyopya'da bekledik bir gün. Yol da çok uzun biliyorsunuz. Burası benim hayallerimin adasıydı. Balıkçılığın nirvanası diyebiliriz. 4 gün boyunca burada tekneden av yapacağız. Ama akşam vardık. Hatta şu an tekneyi gördük suyun içinde. Çıkacağımız tekneyi. Ben bir akşam suyu yapayım dedim. Bir spin bir lrf aldım. Çantama birkaç yem aldım. Şimdi sahile doğru yürüyorum. Çok güzel bir otelde kalıyoruz. Bakalım rastgele plajdan. Amacım size çok büyük balıklar göstermek değil şu an. Ben de ne çıkacağını bilmiyorum. Balık tutabileceğim mi onu da bilmiyorum. Rengarenk balıklar yakalamak istiyorum. Evet. Yerli halk burada. Hadi bakalım. Şöyle bir bakıyorum. Sahile geldim. Nereden? Aa, çok fazla yüzen var. Oradan olmaz. Burası biraz daha boş. Arkadaşlar yanımda Zafer abi var. Zafer abi burada yaşıyor Madagaskar'da. Tur rehberimiz. Bizi yönlendirecek. Her konuda bizi uyaracak. Avlara da bizimle gelecek. Güzel bir kameraman da ayarladı bize. Otelimiz çok güzel abi.
Evet, sağ ol. Güzel güzel.
Yeni açıldı galiba.
Güzel bir otel. Evet. Tadilattan yeni çıktı.
Arkadaşlar bakın şu an su burada ya. Dediğine göre birkaç saat önce su şuradaki teknelerin olduğu yerdeymiş. Şu an su daha yeni geliyor dedi. Günde 2 kere bu çekiliyor, yükseliyor. Doğru mu?
Evet, gel gider ve gelir. Gider gelir.
Dedi ki senin buradan balık tutabileceğini pek zannetmiyorum dedi. Hadi bakalım inşallah utandırmam kendimi. Şöyle ne taktım? Tabii ki vibrasyon yemimiz var. Av kurtaran yem. Senin çocuklar. Hello. Hadi bakalım rast gelsin. Balık alamadık. Ama ekip denize giriyor. Abi gez bakalım biraz balık var mı?
Gezdim gezdim, hiç balık yok.
Yok değil mi?
Medcezir'den dolayı sular yeni yükseldi ya, su bulanık.
Tamam, o yüzden balık tutamadık. Yoksa hiçbir şey görmedin değil mi?
Hiç yok.
Vay be.
Biraz daha size elime tutar çıkartırım.
Önder abi hiç bu kadar sıcak su gördün mü?
Vallahi çok güzel. Antalya'da böyle ya.
Ateş gibi.
Yazın Antalya'da böyle.
Çok iyi.
Bizim tekne şu.
Abi üşümeye başlamıştık artık.
Aynen.
Bitmeyen kış.
Tekneyi de çek.
Hangisi?
Elia.
Eyla mı?
Teknemiz şurada.
Bu son iki gün bunlar.
Ama her gün iki farklı tekneyle avlanacağız sanırım.
Eyla'ymış bizim teknenin şeyi.
Hayır. Şöyle iki gün bu katamaran var.
Evet.
İki günde normal center konsol var.
Ama her gün iki farklı ikiye bölünmeyeceğiz mi her av günü?
Her gün iki grup olacağız.
Aynen.
Beni biliyorum, ben katamarana binerim.
Bir gün bir gün bir grup
Aynen. Biz beraberiz abi.
Evet, suyun içinden bir adet kokonat çıktı suyun içinden bir tane.
Ne buldun lan? Kokonat mı? Evet, balık videosu arkadaşlar.
Bak.
Tatil videosuna dönüştü. Süleyman abimiz de kıyıda.
kat
Oha, adam eliyle kırdı kokonatı. Aa!
yoldu.
Ama henüz olmamış bir kokonat.
İçi boş.
Bu kadar şu anlık videomuz.
Ulan ne kadar lütfen.
Aynen.
Aa, iyi görünüyor ama Savaş abi.
Bayağı iyi. Evet.
Maşallah deyin arkadaşlar.
Maşallah. Bir kaldır kolları, bir poz ver. Işık güzel.
Terliyorsun.
Aç şöyle iki tarafa. İki tarafa. Mr.
Olmaz.
Olympia gibi.
Olmaz.
Savaş.
Bak nazar nasıl değmiş burnumdan.
Evet, sivilce.
Savaş sana bakıyorlar.
Evet, biraz yürüyüşe çıkıyoruz. Şurada bir tekne balıktan dönmüş. Yolcularını indiriyor. Onlarla konuşacağım. Bakayım ne yapmışlar. Evet, balıklar. Şu şu. Nice fish. Güzel balıklar yakalamışlar. Dönüyor. Yerliler. Kaptan da balıktan gelmiş amca balıklarını gösteriyor bize.
Kırmızı var bak.
Job fish, snapper. Beautiful. How was the fishing?
How is the fishing? Fransızlar var. Fransa.
He.
Şimdi şöyle arkadaşlar, Madagaskar adasında çok fazla Fransız ve İtalyan var.
Evet.
Fransızlar da görmüş olduğunuz gibi şu arkamızda görmüş olduğunuz tekneyle balığa çıkmışlar, balıklarını tutmuşlar ve biz biraz geç geldiğimiz için balığa yetişemedik ama onlar balıklarını alıp eve dönmüşler. Yarın erken saatlerde biz de ekiple birlikte tekneyle çıkıp güzel güzel balıklar tutacağız, bakalım nelerle karşılaşacağız. Hedefin var mı?
Tabii ki çok büyük GT'ler hedefliyoruz.
Tamam.
Maldivler'de tutmuştuk 10 kilo üzeri birkaç parça.
Tamam.
Onun dışında Dogtooth tuna, köpek dişli orkinos hedefliyorum.
Güzel.
Giant Barracuda hedefliyorum.
Çok fazla köpek balığı var ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Ben de DeliMiNe kanalında burada dalış yaptığım bir video paylaşmayı hedefliyorum. Köpek balığı yemez de videoyu editleyebilirsek.
Mutlaka. Aynen.
<laughs>
Süleyman abi yine bir önceki avımızın kahramanlarından. Nasıl hissediyorsun abi? Senin var mı hedef?
Yani heyecanlıyım. Yarını bekliyorum. Yani büyük bir GT belki ve güzel bir
Abi Etiyopya'dan sonra nasıl geldi Madagaskar?
İnşallah.
Deniz, kum, güneş, böyle güzel bir otel.
Fena fena.
Etiyopya'dan sonra gelen herkes beğenir abi.
Çok mutlu herkes, devam. İtalyan oluyor.
Şu çocuğun mutluluğunu çekmemiz yok mu ya? Ne yapıyorsun öyle?
Amcam, amcam el salla.
Ay tatlılığa bak.
Gel. Gel.
Tatlılığa bak tatlı.
Gel.
I love you.
I love you too. Otur abi direkt.
Evet, ağacın tepesinde poz verenler de bugün. Düşmeyelim bari de.
Göbeğimi saklayacağım ama.
Biraz arkaya yaslan abi.
Bu köpüş de gelmiş denize girmiş burada. Denize mi girdin lan sen? Sen de mi yüzüyorsun? Sen de mi yüzüyorsun?
Çok güzel bir tane fotoğraf alalım. Tamam mı? Şurayı bir de şurayı
Manzaraya bakın manzaraya. Oh, pozunu ver bana.
çok güzel bir tane fotoğraf.
Pozunu ver bana.
O iş tamam yani.
Yalama beni, yalama yalama. Oh. Şimdi çok değişik bir şey gördüm, onu göstereceğim size. Adamların kaplumbağası bile değişik. Ot yerken hayvanı rahatsız edeceğiz. Ne haber lan?
Bunlar bu arada bayağı büyüyor biliyorsun değil mi?
Onlardan değil mi? Evet, ona benziyor. Bunun tek bacağı kopmuş Gazi. Sonra herhalde bunu otele getirmişler. Tamam lan, korkma korkma. Abdü bak bak nasıl yükseldi. Evet, büyük gün hazırlandık. Ekstra fazla takım aldık bugün. İkimizin toplamda herhalde bir 11-12 takımı falan var değil mi? Teknemize doğru yürüyoruz. Abdü de arkada hazırlanıyor, o da geliyor. İki tekneye bölündük. Toplam 8 kişiyiz çünkü. Teknelerimizi birazdan göreceksiniz. Abdü, ben, İbo ve Önder abi aynı teknede olacağız. Bir tane de Fransızca bilen rehberimiz var. Burada Fransızca maalesef tek geçerli dil. Teknelerimiz kıyıda hazır gördüğünüz gibi. Biz şu büyük katamaranda olacağız. Haydi rast gelsin bize. Evet, teknemize geldik. Koskoca bir gemi. Önder abi klimalı tekneyi seçti. Ama bu kadar büyük gemiyle kıyılara girebilecek miyiz, popping yapabilecek miyiz bilmiyorum açıkçası. Çok büyük bir tekne. Rakip tekne hazır. Rast gelsin. Sizin tekne daha yakışıklıymış ya.
Tekneden değil.
Sizin kendi yakışıklılığınız doğru.
Biz verimliliğe bakıyoruz. <laughs> Sıcağa bakıyoruz.
Önder abi bu ne ya? Koskoca gemi tutmuşsun.
Bize gölge lazım, gölge.
Aynen. Vay.
Yaşların tepesi açık olsun.
O ne? Korse mi taktın?
Olmaz ki başka türlü, göbek var.
Ha. Ben de diyorum nasıl bu kadar fit görünüyor diyeceğim de benimkini korse de kurtarmaz abi. Önder abi nasıl hissediyorsun?
Mükemmel. 3 gündür yollardayız.
Aynen, iyi dinlendin mi?
Şimdi aynen iyi dinlendik.
İçinden geçeceğiz balıkların.
İnşallah.
Hadi rast gelsin. Takımlarımız hazır. Hepsini kendi ellerimle hazırladım. Her yer olta. Teknenin her yeri olta. Bakın bu oltaların hepsi benim. Burada da var.
Çok değişik.
Üst bende çok var. Size vereyim abi.
Miço demir alıyor. Ekip şahane hazır. Evet, kardeş teknemizi de görelim. Burak abi, Staffı Pro'dan, Şükrü abi, Süleyman abi ve tabii ki efsane Seyfettin abi. Rast gelsin.
C'est-à-dire que tu nous prends aussi de loin comme ça quand on démarre. De loin.
Evet, Zafer abimiz Madagaskarlı olmuş artık burada yaşaya yaşaya. Bizim rehberimiz. Rast gelsin abi.
Selamlar.
İnşallah güzel bir şans getirirsin bize.
İnşallah.
Ve tabii ki Abdü kardeşim.
Kapşonumu örttüm, çok fena güneş var. Yanmamak için.
Terden ölüyoruz değil mi?
Abi çok sıcakmış ya. Dün bu kadar sıcak değildi çünkü biz akşam üzeri geldik buraya.
Evet. Sabahın köründe böyleyse gündüz var.
Öğlen ayva yedik. Allah'tan biz katamarandayız. Bizim klimalı yerimiz var. Yandaki tekneye şimdiden geçmiş olsun diyorum. Onlar balıkçı kayığıyla gittiler.
Aynen. Aynen, hadi rast gelsin.
<laughs> Hadi bay bay.
Arkadaşlar yaklaşık 2,5 saat sonra ilk popping meramıza geldik. Yine stickbait'le efsane Cast-Taker'la başlıyorum. Hadi bakalım şansımız bol olsun. Evet arkadaşlar, hava başlıyoruz. İlk atış, ilk vuruşu aldım az önce. Haydi bismillah. Küçük bir şey.
Yandan.
Yandan
Queenfish. Baby queenfish. Let me show. Arkadaşlar küçük bir queenfish'le başladık. Yes, you can release. Arkadaşlar başka bir meraya geldik. Kaptanlar biraz acemi, işimiz şansa kaldı, onu söyleyeyim. Hadi bakalım. Şimdi birazcık jigleyeceğim.
Göründü ayna.
Ne balığı?
Şunu biraz da
Küçüktür o.
küçük mü? Küçük.
O çekişinden küçük. Ya hafif de küçük. Oo güzel.
Ne bu?
Renge bak, blue fin dur sarma o kadar. O kadar sararsan kırar kırar kamışı kırar. Teli aç, teli aç.
Açtım.
Ha şimdi sarmadan kaldı.
Aslan çeksene.
Ha ver ver ver. İşte bu. Önder abim yapıştırdı. Süper. Tebrikler abi.
Ne bu?
Bluefin Trevally. Something like this. Yeah. Gel. Aldık be.
Il a attrapé.
Yok.
Mais là, ça va
Yani 2 kilo.
Kaç?
2 kilo, 3 kilo.
Non, il a dit il a pris, mais c'est petit, de 3 kilos.
Maksimum.
C'est petit, mais poisson quand même, c'est bien équilibré là.
İşte bu be. En sonunda.
Ouais.
Dipte vurdu. Dibin böyle 3-4 metre üstünde vurdu. En fazla 3 kilo. Resif balığı. Güzel. Ne bu? No, no need, no need, no need.
Ne bu?
Bludger Trevally. Hoppa.
nasıl bir şey geldi?
Güzel.
Nasıl gibi?
Çok güzel bir Bludger Trevally. Bunlarda diş yok.
Yok yok.
Ağzından tutabilirim. Bunu no, no teeth.
Ils n'ont pas de dents.
Hı hı. Çok güzel bir 1,5 kilo anca. Yellow spotted. Yellow spotted. Okay. Hadi devam. Okay. Arkadaşlar çok büyük bir balık misinamı kesti. Bayağı sağlamdı vurdu ama yazık oldu. Geçmiş olsun. Hadi devam. Queenfish.
Ya yok.
Small queenfish.
Pink fish.
Çok güzel. Peki.
Ah, galiba biraz büyük benimki.
Hayır Abdü.
Burada balık göründü.
Kafayı buraya çevirdi.
Bu o grouper çok güzel.
Herhalde bir 2-3 kilo var.
Oha! Onunla ben de fotoğraf alacağım ha.
Evet, güzel bir grouper aldık.
Çok güzel.
Oo!
Woohoo!
Oy! Bayağı büyük.
Ne geldi?
Hadi.
Abdü!
Oo, bayağı büyük.
Bayağı büyük.
Oraya çekiyor.
Woo!
Çok hızlı gitti.
Bayağı büyük.
Ne aldın Abdü?
GT galiba.
GT değil o.
Non, non.
Antalya'dakinden.
Hiç pek vurmaz ama. Bakalım ne.
Vurmaz.
Oha!
Evet.
Kingfish! Kingfish!
Kingfish. Wow!
Kingfish!
Viens, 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 viens derrière là. Voilà.
Et tu comme ça, tu tires.
Allez.
Oy oy oy.
İşte yaptı farkı.
Kakıç lazım ona, kakıç. Abdü istediğin balık. Dişine dikkat, dişine dikkat.
İşte bu. Woohoo!
Oh be oh! Abdü ne yaptın ya? Bu kadar ustanın içerisinde
Yapıştırdık geçtik gerçekten.
Abdü Reis'e deliye gelen balık.
Eyvallah.
Dişlere bakın, dişlere, dişlere. Vaa! Abdü! Adam be!
Ben devam etmek istiyorum.
İşte bu.
Aşağısı kaynıyor.
Hadi.
Kaynıyor.
Bir tane girdi burada.
Oo. Hemen indirelim.
Arkadaşlar güzel balık almaya başladık. İbo aldı, Abdü aldı. Ben maalesef küçük balıkların oynağına doğru atmıştım. Küçük aldım. Şimdi jiklemeye devam ediyoruz. Benim jikimi kesen balığı Abdü yakaladı. İntikamımı aldı. Ben daha önce bu balıktan kingfish dediğimiz çok dişli bir balık biliyorsunuz. Katar'da bolca yakalamıştım. Abdü de görmüştü fotoğrafını ve çok beğenmişti. Çok istiyordu bu balığı.
Abi hatırlıyor musun? Bu balığın bir videosu var. Adamın bacağına değiyor, böyle paramparça oluyor.
Aynen. O
Gelirken bu balığı hayal ettim.
yüzden o tuttuğu için aşırı mutluyum. İnşallah bize de nasip olur. Bol bol. Hadi bakalım. Tamam, kapatabilirsin abi. Aldım. Kapatma, kapatma, aldım, aldım. Aç aç. Tamam. Aldım. Lan tam kamerayı kapattık, balık bindi. Bayağı büyük, bayağı büyük.
Haydi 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 Savaş abi.
Woohoo! Dur yanıma atma. Ah kesti. Kurtuldu, kesmedi, kurtuldu.
Dur alacağım onu şimdi, dur.
Kurtuldu. Yine gitti ya. Aldı. Aldı. Önder abi aldı. Çok büyük.
Oraya mı gitti?
Harikasın Önder abi. Dövüş.
İbrahim gelse yak.
Yok çekemezsem yardıma gelirim ben. Sen çalış. Çok balık var aşağıda gençler.
Oh. Oh.
Oo, hadi.
Kaçırdın değil mi?
Abi.
Jikini mi kesti?
Descend, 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 descend.
Yok.
Ben hayatımda bu kadar vuran hiç yakalamadım.
Peşinde mi ya?
Bak bak.
Oo.
Don don. Bak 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 bak.
Tamam tekrar indir diyor.
Kopardı.
Kopardı mı? Yok.
Kopardı.
Ah be, onu da gitti. İğneyi mi kesti bak bir.
Geli,
Yo, inen duruyor.
Kaçırdığınız anda
Aldım, aldım. Tamam biliyoruz abi. Aldım. Ah!
Yaşa Savaş.
İşte bu. Kaptan çekil aradan.
Oo!
Abdü de aldı.
İşte bu!
Omuz omuza kardeşim. İşte bu.
Gel bakalım babana.
İşte şimdi Madagaskar'a geldiğimizi anladık.
Bayağı büyük.
Oo, aynısından ha.
Aa, kurtuldu.
Kesti mi yine?
Aa.
Abi çok kolay kurtuluyor hayvanlar.
Hemen salıyorum.
Geliyor. Abdü çekil aradan.
Hemen salıyorum.
Abdü çekil ara. Oo.
Oo!
Trouble. Çok güzel.
Rokiko voyageur io
Kaldır, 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 kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Hop.
Çok güzel.
İşte bu. Hayatımın en büyük Yellow Spotted Trevally'si. Boyuta bak.
Şöyle tutalım.
Oh.
Nasıl?
Ya daha demin bir balıkla boğuştum var ya.
Oh, çok güzel be. Çok güzel bir balık. Hey yavrum be. Ava devam. Slim jig 100 gram. Dünyanın her yerinde şova devam. Spinle, spinle.
Siplinle çok zevkli oluyormuş.
Kalkmıyor lan. İbrahim'e bak.
Çok büyük bu ya.
İbrahim yorulunca ver.
Büyük mü?
Vallahi taşa girdi herhalde.
Büyük mü İbo?
Oldum. Hop, hop.
Gel buna bak bakayım, gel gel.
Koron. Koron.
var var.
Abi. Şey.
Gel buraya abi.
Geliyorum.
Ah. Evet.
Hadi yavrum be.
Hop.
Hoppa.
Gel. Gel.
Gönder abi, çek onu, çek çek.
Geldi. İskan.
Décrocher, décrocher, décrocher.
Güzel. Güzel bak.
Grouper. No.
Amiro.
Ya grouper. Aa, Maldivler'de çok tuttuk bundan. <laughs> Çeşit çeşit balıklar almaya başladık.
Çok güzel.
Abdü.
Şöyle poz vereyim.
Renklere bak. Şunu yeriz ha. Çok güzel balık.
Güzel bir mangal bundan.
Aynen. Haydi devam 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 devam.
Hadi devam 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 devam.
Önder abi.
Efendim abi.
Spin takımla dövüşüyor.
Bak ne geliyor bak.
Oha.
Oha.
Grup ya. Değil mi?
Giant grouper. Giant. Boyuta bak. Ya ah burada çıktı. Ah dur dur. Kap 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 kap.
Çekil çekil. Çekilin
Çekil
Attends, attends, attends.
çekilin.
çekil çekil.
Attends, attends, attends.
Çekilin.
Alacağım al. Al.
Çek çek.
Ay, tutamazsın ağzından.
Çekil lan. Alırım abi.
Tamam atla.
Çekilin.
Aldım aldım aldım. Aldım. Kakıç kap kap. Çek oğlum jikini ya.
Attends, attends, attends.
Kanka her yerim diş.
Helal. 10 milyon olur.
<laughs>
Who take my phone?
Süper. Bir dakika, kim yakaladı şimdi? <laughs> Vallahi en son ben yakaladım.
Ben.
Herkes yedi elini.
3-4 kişi aldı.
Çak çak çak. Çak abi. Herkes demişti. Ama devam. Gösterelim.
Takım oyunu.
Şeyi.
Süper. Vallahi devam.
Vereyim mi sana?
Küçük. Ha?
İnin abi, salın hemen diyor. Hemen salın diyor.
Ne diyor? Salalım mı?
Salın diyor.
Sal. Sal.
Mati.
Release.
Arar şey, oltaları salın diyor. Oltaları.
Oha. Oynağa bakın. Önde. Oh, aldım. Oh. Of of. Kingfish galiba. Çok büyük. Oo. Of, boyuta bak. Of. Kingfish'in boyuta bak. İlk defa jigle alıyorum. Oo. Barracuda. Yo, kingfish, kingfish, kingfish.
Oh. Oh, lui,
Viens derrière là.
Okay, I know, I know. Hadi açın, açın bana orayı.
Arkaya doğru gidelim.
Oo, ötekiler, yanındakilere bak. Oha, boyuta bak. Al abi, dişi kesmeden. İşte bu.
Ne o?
Kingfish.
Oo!
Kaç tane kaçırdım bugün be.
Yes!
Önder abi gel.
Helal.
Gel Önder abi. Gel Önder abi. Aman. Ayağı bak kesmiş.
Aman aman. Bak.
Jikimi kesti burada. Vallahi iyi ipi kesti.
T'as vu, hameçon, il a déjà coupé, il restait dans sa gueule.
Vay.
Vay be abi.
Başardık.
Başardık. Abdül'ün aldığından. Onunki biraz daha büyüktü ama. Harika bir balık. Beğendin mi abi?
Şahane.
Aa, iyi bakın arkadaşlar. Asisti kesti dişiyle. İğneyi kopardı.
Makrona benziyor.
Ne?
Makrona da benziyor.
İşte mackerel, king mackerel.
Ha, tamam.
Süper. Ama devam.
Bunun lezzetli.
Ha?
Lezzetli bu çok.
Evet. Aferin Bibo.
Bu kimin geliyor?
Neye vurdu?
Seninkilere vurdu tabii ki de.
Ya hadi be.
Gel.
Açtı mı?
Hayır.
Çok iyisin.
Hop aldım be. Kaçırdım. Bir daha vurdu. Bu daha büyük. Bu daha büyük, almadı. Yine kaçırdı. Yine bıraktı. Abi yemi çek, yemi çek. Vuruşu çek.
Nerede?
Var gel burada, stick bait var hazır. Var, ilk sabah kullandı. Abi nasıl kaçırdı ya? Çok çok kaçırıyor ya. Bana bak. Hayır o değil lan.
Geldi.
Önder.
Aldık.
<laughs> Gel gel.
GT! <laughs>
Tebrikler.
Fırın atayım Madagaskar'da.
Çıkar. Neyle tuttun?
Şeyle. Senin abi.
Göster.
Lan helal olsun.
Ne geçiyor?
Stick bait.
Abi bunun ağzından uzak durun.
Bekle tuttuk.
Tebrikler.
Ne bu?
Şunu da gösterir misin abi?
Bunun derisi de keser. Cici.
Bu hangisi popper abi, ben de atacağım. Hangisiyle atacağım?
Herkese başarılar.
Topumuzda yok.
Peşindekileri var. Küçücük. Buranın melanuru gibi bu arkadaşlar. Çok fazla var. Deniz. Bak. Underdrug ya. Hop hop. Ya. Evet çıkardım. Çok büyük. Yine de çok büyük. Hop. Oh.
Gel.
Ya. İşte bu. Oh. Oh, grouper. Of. Ah. Şu oltaları almanız lazım.
Büyük mü?
Söyle bu oltaları alsın.
Enlève-les, enlève-les, enlève-les. Tu enlèves.
Al al.
Enlève tout, enlève tout.
Çok büyük.
İbrahim, İbrahim benim iPhone orada bak.
Çok. Hayvan gibi bir girida.
Arkasında bak şu çantanın. Siyah çantanın arkasında. Arkasında, arkası. Ulan arkasında dışarıya doğru.
Tamam yeter. Of be, of boyuta bak. Of boyuta bak. Seni de aldım abi, bir dakika. Oo. Lan sizinki kadar büyük demiş ki. Oo. Çok değişik. Lemon grouper. Lemon grouper. Ah be, işte bu. Taşa girdi çıktı.
Oha. Evet, çok değişik rengi.
Aynen. Of be, of.
Of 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 of.
Renklere bak, renklere. Nasıl ama? Çok güzel. Nasıl abi? Lemon grouper. Bunun küçükleri iyice sarı oluyor burası. Bu biraz değişti ama olsun, yine de çok güzel balık. Of, çeşit çeşit balıklar aldık yine. Maşallah, hava devam. Arkadaşlar avımızı bitirdik. Çok keyifliydi. Önder abi yine bize neşe kattı. Güzel balıklar da aldın.
Abi çok güzel.
Evet. Bu sefer kolum çalıştı. Çok şükür.
Abdü hayalindeki, buraya gelirken hayal ettiği balığı aldı kardeşim.
Aynen, bir canavar yakaladık gerçekten. Çok da keyifliydi. Bakalım daha nelerle karşılaşacağız.
İnşallah. Balıklarımızı gösterelim mi? Saldığımız balıklar da oldu. Grouper'lar aldık, çok güzel. Koca koca. Oo.
Dev bir Lagos var.
Aynen. Kaçırdıklarımız var. Aa eksik, ben bundan iki tane daha tutmuştum. Göndermişler mi?
Abi sahilde çeksin, almaya geldiler bile.
He. Aynen. Bakın.
Tekneyi
Hop. Çok güzel balıklar. En kötü günümüz böyle olsun. Desteklerinden dolayı Fırına Team, Önder abiye de çok teşekkür ediyoruz.
Amin.
İbo kardeşim kamera elinde, sana da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Yamyamları çek, almaya geldiler. Balığı almaya geldiler.
Ah.